Let's go! <laughs> Okulda mıyız bak yine Canımızı sıkan bu yerde Oğlum ben sana demiştim Cıbıl bıl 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 Müdüşle Çantamın haline bak Yüzünde bir küçük emla Hocanın tipine bak Jele sürmüş orangutan İrem hoca fıttırı parmağı da kapıda Tuttum yolu mü düşün kel kafasına Koca bir özgüvenle açarım kapısını İşin sonucu yine şartlı tahliye Ooo ne yapıyorsunuz be ya Çok bilen orada az bilen burada Aklımda tek şey nasıl bir ortam Yakından gelir cırtak bir sesle Sürekli ağlayan sümüklü selpa Koca günüm vardı o da geçti bomboş Buradan çık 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 Koca oldu pilizon Hiç de durmaz çenesi Delinin ta kendisi Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders Mektepten çıktım, koca bir yolum var Eve gidecek halimiz yok Aklıma geldi, akşama işim var Hele biz ne zaman dinleneceğiz Bas kaza DS bas kaza Ya ben sizin yap***ınız <laughs> için içine tüküreyim be Buyur çadına bak <laughs> bir yerinde dur be Bir yerinde dur İrem hocam Bırakın hocam döveyim şunu Aklı başına gelsin Millet dayakla Ömer profesör olmuştu hocam Sen sus dersin ne olduğunu bile sormayacağım. Kesin ayıp bir şey söyledi değil mi? Kim? Ben. Kelcuk senin kafana güneş mi çaktı? Ben öyle bir şey yapar mıyım? Size mi bir şey yaptı? Yok hocam. Ben sadece kromozom fakir ve parlak kel insanlara bir şey yaparım. Hocam ne yapacak? Gitti sınıfta. Tamam tamam buldum. iki kelime. Yerli mi yabancı mı? Ee, yerli. Ha babam sınıfı. Kellerin doğuşu. Maskeli beşler. Parlak kafa. Kurtlar Vadisi. Müdüşün lafasında beş gece. Ay yeter! Koca Kocasını favori uçurdu ne yapacak? Ne? Ya o olmuyor ki hocam dört kelime söyledi. Ben sınıfa bakıyorum. Burası ne hal böyle? Bu sefer tek benim suçum değil. Çamaşır makinesi motoru Ömer'in de tezgahı var. Bu iş tam olarak nasıl oldu? Evet, bugün bedel var. He? Ulan sus sana, o soğanla pandik attı. Neyse abi, sınıf almaya mı Gerçek değiller oğlum, hepsi tezgah tezgah. İrem acaba bunları görünce ne olacak? Ruhunu paçadan akıtacak. Herkes normalmiş gibi davransın. Hemen gelebilir. Ne oluyor lan burada? Hocam de sınıfı patlatacak. Ne? Allah! <gülüyor> <gülüyor> Hocam gelin gelin yok bir şey gelin. Nasıl yok? Hemen polis arayacağım. Yok hocam sahte bunlar sahte sahte korkmayın. Nasıl ya ciddi misin? Herhalde hocam gelin gelin size şaka yaptık ya bir şey yapmadık. Bir daha böyle şeyler yapma başımızı belaya sokacaksın. <laughs> yapmam hocam yapmam merak etmeyin siz. Allah hepsi patlayacak galiba. <laughs> ha ha çok komiksin Ömer. Ömer senin kafanı s Ne yazık ki sınıfta kullanılamaz hale gelmiş. Eee ne yapacağız hocam? Bu çocuklar nasıl ders görecekler? İrem hocam sizin kafa herhalde patlamadan onu sümsükleşmeye başladı. Tabii ki de ders görmeyeceğiz. Yarın de senin evinde eğitime devam edeceksiniz. Oo gelin gelin. Kapımız her zaman açık ya. Oral kağıdı hala duruyor dedim hala. Hocam geçen DS'lere gittiğimizde ne olduğunu biliyorsunuz. Ne olmuş hocam? Hayırdır. Paranız vardı da kantinimiz mi yoktu? Eşek şekerif tuvaletin önünde turnike koyan baban mıydı? Aha! Yoksa o sen miydin lan? Ne ben miydim? Siz gittikten sonra tuvaletin sabunu yoktu. O kadar para verdi bari sabunu hediye alayım. Der gibi sabunu dızmışsınız sabun yoktu ki tuvalette. Hala ben koymayı unutmuştum. Çeşme aynıza yetmiyor itin doğrudukları. Tamam DS'yi eledik. Peki bu şartlar altında nerede ders yapabilirsiniz? Vallahi bana hiç bakmayın. Benim evim müsait değil. Senin evin müsait olsa da gelmeyiz zaten. Sıfır araç embesil. Mikrofondan duyduk o tuvaletten nasıl sesler çıkardığını. Kurtuluş Savaşı o kadar sesli geçmedi. Merhaba Fazilet Hanım. Yavrum müsait misiniz? Siz ders yapmak istiyoruz. Hocam sorsanıza kural kağıdını getirebiliyoruz mu? <laughs> tamam efendim çok teşekkür ederiz. Yarın Ömer'in evinde ders işleyeceğiz. Yes! Yes! Kamera e topluca gireceğiz. Hadi ben kaçtı bir hocam size kolay gelsin. Hocam durun öyle kalın. Ne arkanda bir şey mi var? Yok hocam siz arkanıza dönünce kafanızdaki yansımadan kendime bakayım dedim. Hocam dayanamıyorum ben dalıyorum. Şaka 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 yaptım hocam şaka yaptım hocam. anne kapıyı aç. Hayırlı sabahlar efendim. Hoş geldiniz İrem Hanım. Buyurun geçin. Ömer'in odası hazır. Gel, gel. Yavaş gel. Yavaş gel, yavaş getir, yavaş getir. Oğlum tezgah bozacaksın. Abla şunu mutfağa bırakabiliyoruz mu? Yok artık DS. Evdeki kantin tezgahını buraya mı getirdin? Yok artık hocam. O kadar da şerefsiz değiliz. Ben ablaya hediye getirdim bunu. Tam mutfaklık abla. Koyak mı oraya? Ay ne zahmet ettiniz. Şimdilik mutfakta kalsın. Sorun değil. Arkadaşlar. Bakın sizlere ne yapacağım. <laughs> Aa! Aa! cezanı vermişsin Ene. Evet. Abla siz bu çocuğu doğumhaneden poşete koyup mu çıkardınız? Kendi elini yakanı da ilk defa görüyorum. Evet derse geçmeden önce herkesin Ömer arkadaşına geçmiş olsun demesini istiyorum. Geçmiş, geçmiş Geç olsun. Ömer. Sağ olun arkadaşlar. Ömer Bey sonraki gösteri ne alacak. Kıçınızdan alev çıkartmak mı? Bilmiyorum hiç denemedim. Bir de denemedim diyor. Gerek size bak. Çıkarın defterlerinizi derse başlıyoruz. Hocam size bir şey sormak istiyorum. Sorma derse bırak be dersimizi işleyelim. Siz niye bir yere misafirle geldiğinizde eli boş yaş geliyorsunuz? Buraya da lokumsuz geldiniz. Ulan sus artık sus sus ders işlemek istiyoruz. Kim ders işlemek istiyor hocam? Sizden başka istekli görmüyorum ben burada. Haksız mıyım? Bu dersi reddedelim. duracağız. İyi tamam bu ders istediğinizi yapın. Ne Arkadaşlar kantinimiz Ömer'in mutfağında hepinizi bekleriz. bu ne tezgahında bir şey yok. Niye ne yiyeceksin? Ee, çubuk kraker var mı? Dur bir bakayım var mı? Gelin! Budik! Kod, cele, akis, akis, akis ve bir. Gelin! Şeker ne oldu? Ya şekeri düşmüş abla. Ahri çubuk karakter gönder. Dur hemen getiriyorum. Hadi neyse lan depoda kalmış tek tük. 99 TL 90 kuruş ediyor hanımefendi. Ne? Ben marketten alacağım kalsın. Ama siz şimdi buradan çıkarsanız ne olur? Ne olur? Bütün sınıfa haberi yayarım. Herkes dışarı çıkar kaybolur. Sonra başınız belaya girer. Bunu hiç mi düşünmediniz ha? E ne yapacağım şimdi? Geleceğim benden alacağım. Ne yapacağım manyak? Sence o riske girmeye değer mi? Yalarim! Sen de parayı görünce magnum istiyorsun ha. Buz parmak neyini etmiyor? Gavurun icadı. <laughs> Konuşma be! La Ömer, senin bu yatak kaç santim? Ne bileyim abi, ben sadece üstünde yatıyorum. Ha, o zaman kafadan atıyorum ben bir şeyler. Ya sen ne yapacak ki yatağın boyunu? Hiç, merakta soruyorum kardeş. Belki ben de böyle bir yatak alacağım. Senin elinin ayarına sıçayım Eren. Öyle bomba mı atılır? Barut istirafı yapıyorsun, kalk kalk. Ha! Hadi çocuklar süre doldu yerlerinize geçin. Hocam 50 kuruşluk uzatır mısınız? El bitsin kalkarım zaten. Öğretmenim ben de 50 kuruşluk uzatabilir miyim? Gelsin <laughs> lan yerinize. Herkes hazırsa başlıyorum. Vallahi hiç de Esa'yı bekleyemem. Zaten iki dakika diye gitti gelmek bilmiyor. Efendim mal burada gördüğünüz gibi. Şu köşede bir deforma var. Ama bir cila atarsın kapanır orası. Merak etme sen. Ne oluyor burada? Bu kim dese Bu üstündeki yorgan falan yanında mı? Ömer bu senin baban falan mı? Ya kardeş seni mi kıracağım? Al hayrını gel. Hayır öğretmenim ben de tanımıyorum. Çocuklar gelin alın yatağı. Ne? Bak iade falan yapmıyoruz haberiniz olsun ha. Öğretmenim neyse yatağımı satmış. <laughs> Lan evimdeki eşyalar nerede? Anne anne neredesin? Anasetarlı'ya gitti oğlum gelir birazdan. Neyse de çocuğun eşyalarını mı sattın sen? Ne bak bir hocam paramız vardı da biz mi harcamadık ha? Tam bir kabus gibiydi hocam resmen kafayı yedim ya. Geçmiş olsun hocam inşallah bir daha böyle bir durumla karşılaşmayız. Bir de siz yokken kendi cebimden verip sınıfın ihtiyacı olan sıraları tamamladım. Bir daha böyle bir şey yaşamanıza imkan vermeyeceğim. Vallahi hocam ne kadar teşekkür etsem az. Ulan sıralar ve masa nerede? Bilse abi hepsini sattı. E ne hocam kiraya zam geldi nasıl ödeyeceğim yoksa? çıkartın bakalım defterlerimizi. Dersimiz Türkçe. Bunun intikamını alacağım oğlum bekleyin siz. Alışmaya başlasan iyi olur dese. Koca dönem benim masam olacaksın. Koca dönem mi? Tiki! Fire in the hole! ki senin kafanı s Oğlum o kadarına param yetmiyor ya ama, ama böyle ya Gelirim. Selamünaleyküm arkadaşlar Bir like atın da şöyle bir neşemiz yerine gelsin değil mi? Ne? Dehsi abi nerede mi? Biktim öyle. よくわかりやすい